Mustafa Kemal'in Fransız İhtilalini hazırlayan düşünürler arasında en çok faydalandığı kişi Jean-Jacques Rousseau. Bütün eserlerini incelediği bu Fransız düşünürünün özgürlükçü ve cumhuriyetçi fikirleri Mustafa Kemal için önemli olmuştur. O Rousseau'nun Cumhuriyet yönetimiyle ilgili düşüncelerini İslam ve Türk toplumunun geleneği ve devlet anlayışıyla bağdaştırabilir bulmuştu. Mustafa Kemal Rousseau'nun kadar etkili olmasa da Montesquieu'nun Kanunların Ruhu eserini de ayrıntılı olarak incelemiş ve yararlanmıştır. Bu eserin Cumhuriyet'in bir erdem rejimi olduğunu anlatan bölümler üzerinde özellikle durmuştur. Buna göre Mustafa Kemal için yargılardan hangisi söylenemez? Bakalım, Fransız İhtilali'ni başlatan bazı yazarların etkilenmiştir. Örneğin Rousseau'dan etkilenmesi veya Montesquieu'dan etkilenmesi mutlaka iki söyleyebileceğim bir özelliğe sahiptir. Rousseau'nun ve Montesquieu'nun bazı fikirlerini benimsemiştir. Örneğin Cumhuriyetçilik fikrinden, örneğin erdem fikrinden bahsettiği için mutlaka üçüncü öncülde söylenebilecektir. Bazı Fransız yazarların cumhuriyetçi fikirlerini Türk toplumuna uygulanabilir bulmuştur. Örneğin Rousseau'nun fikirlerinin dikkat ederseniz İslam ve Türk toplumu geleneğiyle ilgili olduğundan bahsediyor. Mutlaka dörtte vardır. Bakalım, Fransız yazarlarına ait eserlerin tamamını okumuştur diyor. Biz sadece iki tane yazarın ismini görüyoruz. Bu sebeple diğer bütün Fransız yazarlarından veya Montesquieu'nun veya Rousseau'nun bütün eserlerinden bahsedilmediği için Fransız yazarlara olan eserlerin tamamını okumuştur diyemeyiz. Bu sebeple cevabımız yalnız birdeki söylenemez olacak olan A seçeneği olacaktır.